Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Voleybol antrenmanına gideceğim ve şu an saat sekizi elli geçiyor. Ve şimdi kendime kahvaltı hazırlıyorum. Giyindim. Burada ise saçımı yapıyorum. Şimdi üstüme tekrar böyle giyeceğim şeyi alacağım. Ceket. Şöyle gri light bir ceketim var. Bunu giyeceğim. Ama hava böyle bir tık sıcak olduğu için şort giyeceğim. Bir tık demeyeyim de sıcak ama ben gene de bunu giymek istiyorum yani. Bu yüzden bunu giyip altına da şort giyersem zaten bir sorun olmaz. Dolduracağım. Şimdi ama bir de yemeğimize bakmak gerekiyor. Şimdi suluğumu doldurayım. Su kalmışsa hep kalmış. Arkadaşlar kısa bir süre içerisinde ev turu da yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu sayede benim nerede olduğumu falan bilemezsiniz. Hatta ben şimdi direkt ben göstereyim. Yani benim genellikle video çekeceğim odaları. Şöyle. He, ev turu sonra yapacağım ama genellikle video çekeceğim odaları göstereceğim şimdi. Tamamdır. Suluğum hazır. Şimdi göstereyim. Şimdi arkadaşlar odamdan başlıyoruz. Odamın girişi böyle. Özel mutlu girilmez bizim. Burada resimlerimi böyle koydum. Sonra işte bakın. Böyle göstereyim. Şurada bir tane süs var. Buraya geldiğimizde burası benim sehpam. Burada e, ben ilkbahara alerjim olduğu için böyle öğlene doğru, akşama doğru falan hapşuruğum tutuyor. Tozdan, polenden dolayı. Bu yüzden yanıma her zaman bunu tutuyorum. Çünkü geceleri de hapşırıyorum bazen. Burada yatağım var. Yatağımın üstünde neden bunların olduğunu sorarsanız ben daha demin resim yaptım o yüzden. Burada makyaj masam var. Zaten makyaj masamı biliyordunuz. Ee, işte yeni dekorlar falan eklendi. Onun için onları sonra gösteririm. Böyle. Buraya geldiğimde çalışma masam var. Çalışma masamda e, daha yeni sınavlara çalışıyorum ben. Bu yüzden hani gerekli gereksiz bir sürü eşya var. Burada da böyle kitaplığım bulunuyor. <laughs> Üstünde aldığım şeyleri koymam. <laughs> Dekor olsun diye koydum. Burada aynam falan var. Böyle. Sonra yukarıda işte böyle kutular var. Onun dışında başka bir şey yok yani. Odam eskiden daha küçüktü. Ama şimdi kardeşimle odaları değiş tokuş ettik. Yani kardeşim küçük odayı aldı, ben büyük odayı aldım. Ay, bomba patladı. Ödüm koptu. Bomba patladı sandım. Şey patlıyormuş. Bombadan alakaysa artık. Şimdi şunları koymam gerekiyor. Bu arada yemeğim oldu. Şimdi size ben e, salonu göstereceğim.
Ya sabır. Heh. Bu arada e, panjurlar kapalı olduğu için, bakın panjurlarımız var artık. Panjurlar kapalı olduğu için e, ışığı açmak zorundayım şu an. Hiç panjur açmakla uğraşamam. Şimdi geldiğimizde burada şimdi çıkıyorum.
Evet arkadaşlar, bundan sonrasını çekmediğim için umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, zil tuşuna basmayı, beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.